Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Manticore farmlayacağız. Steamko'dayız. Çok güzel bir slot. Güzel bir kar bırakacak arkadaşlar. Henüz ne kadar farm yapacağım belli değil. O yüzden başla sonra karar vereceğim. Şimdi dostlar, burası 72 level'a kadar drop atıyor. Niye derseniz sağ slotta bir adam var. Uzun süredir burada yani. Demek ki 72 level'a kadar atıyor. Yani ben server'a başladığımdan beri adam burada farm atıyor. Demek ki atıyor yani drop. Elle döneceğiz. Bir giderimiz olmayacak. Loot ayarım göstereyim şöyle. 5K yaptı galiba. Evet. VIP key'imiz olduğu için 5K'ya çektim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi <clears throat> 20 en başlangıç diyelim. Şöyle kendimize PM atalım. O saat 12. 132 tane mana. 77 HP. Evet dostlar. AÇV'mize bakalım. Biraz lag var bende. Çünkü YouTube'a bir tane video atıyorum. Cosplay'ları falan paylaşıyorum. CR'ye atıyorum ya. AÇV'mizde 9781. Ben burada farm attım bu arada arkadaşlar. O yüzden biraz para kastım. Bu üstüme gördükleriniz 5-6 saatte kastım. Biraz burada kastım. Biraz Uruka'ya da kastım. Bus aldım falan. Evet dostlar. Kesme hızımız çok güzel. Şimdi hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Farm sonunda tekrar görüşmek üzere.
Dostlar üstümüzü doldurduk. Şunu şöyle takayım. Şimdi bir de çöplerimizi de satalım. Ve son bir 5 dakika bir arkadaşın görev vardı. Orada da bir drop falan gitti ona. Şimdi 20 M paramız var. Bakalım kaç olacak. İlk repair'da da video çekeyim dedim. 470K buradan geldi. Çok hızlı doldu arkadaşlar üstüm. Şimdi dakikayı da göstereceğim. Ne zaman dolduğunu öğrenelim. Tam yarım saatte arkadaşlar. 28 dakikada üstümüz doldu. Gayet güzel. Bir de ben çok seri kesmedim. Altta video editleriyle uğraşıyorum. Şunları da satalım. Arkadaşlar 1.5 M bir para geldi. Yarım saatte 1.5 M. Güzel. Yani çok kötü değil. Bir farm yapılabilir mi? Yapılır. Çok rahat bir slot. Darlayan yok, eden yok. Gelip burada farmınızı atarsınız. AFK'da atarsınız. Şans arkadaşlar. Bir saatte 5-6 M de kastım ben burada. Şimdi şansa 1.5 M oldu. Yani dediğim gibi şans komple. Gördüğünüz gibi Uruk-hai slotu boş. Eğer Usko'da oynuyorsanız burayı boş görmeniz imkansız. Uruk-hai Gencoları diye klan vardı Sirius'ta. Adamlar öyle bir teş koydu yani. Şimdi neyse arkadaşlar. Uruk Blade de boş gördüğünüz gibi. Gelip burada farm attın arkadaşlar. Yani sadece Knight Usko'dan ibaret değil. Şuna bakabilirsiniz. Yani şuralarda boş. Her yer boş. Uruk Tron dolu oluyor genelde. Esland'da bazı slotlar dolu. Onun dışında böyle farm yerleri rahatça bulabiliyorsunuz. Sonuçta yani bu slotların bir sahibi yok. Manticore'un bir sahibi yok. İşte ne bileyim Urukların bir sahibi yok ama Sirius'tan örnek vereyim en azından. Sirius'ta her zaman arkadaşlar sabit kişiler vardı. O yüzden orada farm yapamıyordunuz ama Steamco'da rahatça farm atabilirsiniz. Gelip burada keyfinize bakabilirsiniz arkadaşlar.
Herkese bu Steamko'yu öneririm. Çok güzel bir server. Yani biraz Cosper var sadece. O da tabi olacak arkadaşlar. Sonuçta pek user olmadığı için Usko'ya göre biraz olur böyle şeyler. Ama ben hepsini her gördüğümde CR'ye atıyorum ve ban yiyorlar arkadaşlar. Siz de videoyu alırsanız Cosper'lar ciddi anlamda azalır arkadaşlar. Ben videoya devam edeyim. Siz de hızlı bir şekilde <laughs> izlemeye devam edin. Yarım saatimiz kaldı bir saatin sonlanmasına. Şu arkadaşlar bir gitseler artık. Hep de droplar ona düşüyor. <laughs> Gerçi bana geldi onun görev itemi. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 2 saatlik farmımızın sonuna gelmek üzereyiz. 2 bavulumuz da yandı zaten. Şöyle 2 tane daha boş slotumuz var, onu da doldurup gitmek istiyorum. Arkadaşlar bir tane arkadaş geldi zaten, hızlandırılmış halde gördünüz. Onun görevi vardı. Görev itemi çıkartmaya çalıştık. O ara çok drop bölündü. <coughs> Onda etkisi var farma. Ona göre hesabımızı yaparız zaten. Ben de biraz yavaş kestim. İlk başlarda işte geneye falan bırakmam gerekti. 3-4 dakikalık. Bunları da göz önüne bulundurup kar zarar yapacağız arkadaşlar. Şansa da drop atmıyor. <laughs> İkisini doldurup gidelim dedim de. Neyse dostlar, atayım ton. Şimdi AFK bırakacağım birazdan Urukai'yi. 2 tane MS aldık dostlar. Gayet güzel. 1 saatte 2 MS. Yani 24 saat yapsan 48 MS gayet güzel. Tabi bu şans da biliyoruz ama 600K geldi buradan. O arkadaşa ben muhtemelen bir 500K'lık falan çöp verdim yani yaklaşık 20 dakika kaldı. Hatta arkadaşa dedim, hocam dedim video çekiyorum, bana dropları verir misin dedim. Veririm dedi. <laughs> Ve iki tane şunlardan verdi. Plate armor verdi. Daha fazla drop geçmişti de neyse yani sorun değil. Video bölünmesin, kar tam görelim diye düşündüm de arkadaş vermeyince ben de üstelemedim. Bakın bu sefer mesela güzel kazanç var arkadaşlar. Güzel çöpler atmış.
Bir tane daha kaldı. Bunu da satalım. Evet. Arkadaşlar bir saatlik Manticore farmımızın sonuna geldik. 20 M'le başladık saat 12'de. Saat 1 ve 4M paramız var. Şimdi MS'lere girmeyeceğim. Bunları biriktireceğim. Toplu gireceğim. Şöyle yapalım. Bir tane daha bag alayım hatta ben. Arkadaşlar bir saatte 4M nakit paramız oldu. Şimdi bir manaya bakalım. 4M nakit artı 2 MS. 9781 ile başladık. Evet arkadaşlar. 3.8M HP'miz, 6K'da manamız. Şimdi bir hesabımızı yapalım. Kaç tane HP gitmiş? 30 tane HP gitmiş arkadaşlar. Çarpayım ben hemen. Arkadaşlar 115K HP gideri. 6 şey 132 ile başlamışız. Mana çok gitmiş. 132 eksi 60 72 tane harcamışız. 6K'dan 432K K mana gideri var. 432 artı 115 547K gider. Arkadaşlar o arkadaşa vereceğimiz 500K'yı da çıkarırsak 4.5M paramız vardı. 500K arkadaştan sayalım. 500K'da buradan çıkarttık mı 4M artı 2 tane buz. Çok güzel bir gelir arkadaşlar. Yani sene 2021 droplar bu kadar düşürülmüşken bu kazanç cidden güzel, benim hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz bu farm hakkında? Saatlik 4M gayet güzel. Dediğim gibi bir de şans faktörü de var. Yani kaliteli çöp atarsa bu 5-6'ya kadar çıkabilir. Siz de bir yorumlarınızı bağışlarsanız neler yapmam gerektiği, hangi farm slotlarını istiyorsunuz onlardan bahsedebilirsiniz. Ben de arkadaşlar ona göre şey yaparım. Videoları çekmeye ve özen göstermeye başlarım. Yorumlarınız dediğim gibi değerli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.